Bak rengin yerine gelmeye başladı.
Kendimi daha iyi hissediyorum. Sen de iyi ol artık, üzülme.
Geçmiş olsun.
Buyurun.
Nasılsınız bugün bakalım? Ama hayır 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 sakın. Öyle kendi başınıza doğrulmak yok lütfen.
İyiyim. Ben de onu anlatıyordum.
İyi maşallah. Daha da iyi olacaksınız.
Olmaz mıyım? İnsanın yanında sizin gibi koruyucu melekleri olduktan sonra.
Yapmayın ne olur, çok rica edeceğim. Abartmayın, hiç gerek yok.
Abartmıyorum evladım. Hayatımda ilk kez kefeni yırttım. Bırak da biraz konuşayım.
Peki. Sağ olun, teşekkür ederim. Ben nasıl olduğunuza bir bakmak için uğradım. Daha sonra görüşürüz tekrar.
Teşekkür ederiz.
Tekrar geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Çabuk gel otur şuraya. Bu kız hakkında ne biliyorsun? Hemen anlat. Hastaneden ayrılmanın bu kadar zor geleceğini <laughs> hayal dahi edemezdim.
Ama biz hastalarımızı taburcu ettikçe mutlu oluyoruz efendim.
Haklısınız. Ama buna bir çare bulmak lazım.
Hay hay. İstediğiniz vakit gelebilirsiniz. Kapım her zaman açık, başımın üstünde yeriniz var. Çok mutlu olurum.
Teşekkürler.
Benim için de geçerli mi bu?
Tabii ki. Ne demek.
Allah'a ısmarladık, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Tamam.
Her şey için teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sinem Hanım,
Ha efendim.
ben bir şey sormak istiyorum size.
Buyurun.
Daha doğrusu izninizi almak istiyorum bir konuda.
Estağfurullah, neyin izni?
Ben sizi arayabilir miyim? Yani bakın ben bu soruyu sormak için çok düşündüm. Yani şu an bile terliyorum. Yani hayır diyecekseniz hemen deyin de bitsin bu işkence lütfen.
Olur diyeyim. Yani pardon. Olur tabii, arayabilirsiniz beni. <laughs> Demeye çalıştım. Ben size kartımı vereyim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hayırdır hayatım? Sen niye böyle dikiliyorsun?
O da benim. Dikilemez miyim?
Biraz önce yanından geçtiğim adam, Volkan.
Ha.
Elindeki kartvizit. Senin kartvizitin miydi yoksa bana mı öyle geldi?
Benim kartım ne olmuş?
Vallahi ben ne olduğunu bilmiyorum. Sen anlatacaksın bana.
Ya Allah aşkına bir kere de bayma ya. Bir kere ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.